Josue'yi takdim ediyorum size. Galatasaray'a gelmek için gerçekten çok uzun yıllardır Galatasaraylı bir futbolcu gibi gayret gösterdi.
Bem-vindo. Ele trabalhou bastante para vir a Galatasaray com vocês por aqui.
Kendisine teşekkür ediyorum ve sözü ona bırakıyorum.
E por isso, parabéns. E agora o que você quer dizer sobre esta transferência?
Olá, olá a todos. Obrigado por terem comparecido num momento importante da minha vida, esta chegada ao Galatasaray. Estou muito feliz por estar aqui. Foi, como podem saber, tinham algumas propostas de outros clubes da Turquia, mas o meu foco sempre foi vir ao Galatasaray e estou muito feliz e agradecido às pessoas que fizeram isso realidade.
Hı hı. Öncelikle hepinize hoş geldin demek istiyorum. Çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Gerçekten tabiri caizse kariyerimin en mutlu anını yaşıyorum. Galatasaray'a gelmek çok istiyordum. Aslında Türkiye'de başka kulüplerden de teklif aldım. Ama Galatasaray'ın teklifinden sonra bunları hiç düşünmedim bile. O yüzden bu transferde emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yönetimimizin de çok büyük emeği geçti. O yüzden onlara da bir kere daha sizin aracınızla teşekkür etmek istiyorum. Ve çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum tekrardan.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi imza için imza törenimiz yapılacak.
Agora você vai assinar. Şunu alsana.
Evet.
Olhando aqui.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi formayla bir poz vereceğiz
Hayırlı olsun.
Agora uma com camiseta.
Josue.
Congratulations. Tamam mı arkadaşlar?
Teşekkür ediyoruz.
Evet, sen koyuyorsun.
Şimdi sorulara geçeceğiz değerli basın mensupları ama öncelikle Josue'ye sorularınızı almak istiyorum.
Agora perguntas.
Başlayabiliriz.
Evren Gürben, NTV Spor, hayırlı olsun diyoruz Josue'ye. Biraz önce başka kulüpler de beni istedi ama Galatasaray'ı tercih ettim dedi.
Parabéns. Você falou que tinha alguns clubes de Turquia também.
Bunun tam olarak sebebini biraz açabilir mi?
Qual é a razão por que você escolheu Galatasaray?
Ve forma rekabeti için neler söyleyecek?
E dentro do time tem grande competição, como tem Sneijder, tem Selçuk, tem Bruno, Sinan, jogadores que estão jogando na mesma posição como você.
Galatasaray'da Sneijder gibi, Selçuk gibi, Bruma Sinan gibi onun oynadığı pozisyonlarda oynayan değerli isimler var, Podolski gibi. Forma rekabeti için neler söylemek ister?
Então, por que você escolheu Galatasaray e o que você quer dizer sobre a competição dentro do time?
Escolhi o Galatasaray porque é um clube que também me quis, que as pessoas fizeram força para eu vir também para o clube, que isso é importante. Um clube que luta para ser campeão e acho que o objetivo de todos os jogadores é poder ser campeão pelo Galatasaray e jogar no Galatasaray. Acho que é um sonho para muitos jogadores e eu estou muito feliz por estar aqui. E a competição com o Wesley, com o Sinan, com o Bruma, não é só esses três jogadores, tem muitos mais jogadores, há muita competição na equipa e isso só vai favorecer o clube e é bom para mim que eu vou evoluir e vou aprender muito certamente com estes jogadores.
Öncelikle Galatasaray'ı niye seçtiğimle başlayalım. Galatasaray gerçekten çok büyük bir camia. Avrupa'da, dünyada herkes tarafından bilinen, tanınan bir camia, çok başarılı bir camia. Bence birçok oyuncunun da rüyasıdır Galatasaray gibi büyük bir camiada oynamak. O yüzden benim de seçmem bu sebepten dolayı gerçekleşti. Diğer taraftan tabii oyuncu olarak istiyorsunuz ama kulübün de size göstermiş olduğu bir ilgi var. O da bir oyuncu için çok önemli. Siz değerli bir oyuncu olarak hissettirmeleri çok çok önemli. Ve Galatasaray Kulübü bana olan ilgilerini ilk günden itibaren en iyi şekilde hissettirdiler. Bana çok özel bir oyuncu olduğumu, iyi bir oyuncu olduğumu hissettirdiler. Tabii ki bu hissiyat da çok önemli futbolcu için kulüp seçiminde. O yüzden bunların hepsi bir araya geldi. Hem Galatasaray'ın büyük bir cami olması, hem devamlı şampiyonluğa oynaması. Çünkü futbolcu olarak her zaman en iyi yerde oynamayı istersiniz, şampiyon olmak istersiniz. O yüzden şampiyon bir kulüpte oynamak istedim ben de. Diğer taraftan saydığınız isimler aslında sadece saydığınız isimler değil, daha birçok daha isim var takımımızda, çok kaliteli isimler var. Ve bunun benim futbolum açısından da bana çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Benim futbolumda mutlaka pozitif yönde etkileyecektir, mutlaka beni daha çok geliştirecektir. Onlardan da öğreneceğim birçok şey olacaktır. O yüzden bence bu rekabet pozitif anlamda yansıyacaktır benim performansıma da.
Can Sarp Vatan Gazetesi, başarılar diliyorum, hayırlı olsun.
Parabéns, boa sorte.
Mert, şunu sormak istiyorum. Josue tarzındaki oyuncular her zaman aslında ilk 11'de sahada olmak ister.
Um jogador como você, você sempre, sempre quer jogar como titular Yorumlar 11.
Dün de maçı yanlış bilmiyorsam Karabük maçını takımını takip etme şansı buldu.
Você assistiu o jogo ontem também?
Kadro henüz kapalı olarak değilse de rekabet var ama gözüne formayı şundan kaparım diye kestirdiği bir isim var mı?
Tem grande competição e você acha que você pode pegar esta camiseta?
Ve ne durumda? Önümüzdeki hafta forma giyebilecek hazırlıkta mı acaba?
Por exemplo, em alguma posição você pode jogar como titular? E outra coisa, você está pronto para jogar fisicamente? Você está pronto?
Eu comecei, como toda a gente sabe, comecei a época no Porto, dia 27 de julho, já estou há 2 meses a treinar. Tive sensivelmente 2 semanas, 3 semanas a treinar com a equipa B do Porto, mas nunca parei de treinar. Estou bem fisicamente. E a outra pergunta é que eu vou fazer tudo para poder jogar o máximo número de jogos a titular, mas depois isso não cabe a mim, nem eu, o que eu posso prometer a toda a gente é que vou trabalhar muito diariamente nos treinos para chegar ao fim de semana e poder jogar como titular do Galatasaray.
Hı hı. Öncelikle ikinci sorunuzdan başlayayım. Hazır olup olmadığım yönünde. Porto'yla antrenmanlara 27 Haziran'da başladım. Aslında baktığınız zaman 2 aydır antrenman yapıyorum. Sadece son 2 hafta, 2-2,5 hafta Porto'nun B takımıyla antrenmanlar yaptım. Ama hiçbir zaman antrenman yapmayı da bırakmadım. Demin de belirttiğim gibi A takımla başladım. Son 2-2,5 hafta B takımı ve oynadığım hazırlık maçları da var. O yüzden fiziksel olarak kendimi iyi hissediyorum. İlk sorunuza gelirsek tabii ki her oyuncu mutlaka ilk 11 oynamak ister. Benim buradan sizlere, herkese verebileceğim söz, elimden gelenin en iyisini yapacağım. Antrenmanlarda %100'ümü vereceğim ama tabii ki ondan sonra karar kesinlikle hocanındır. <clears throat> Onun vereceği kararlara bizim saygı duymamız gerekiyor. Ama onu etkilemek için, ilk 11'e girebilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım ve fiziksel olarak da herhangi bir sıkıntım yok.
Nevzat Dündar, Milliyet Gazetesi, hayırlı olsun. Hoş geldin diyorum.
Boa sorte, bem-vindo.
Josue ile ilgili bizim de bazı bilgilerimiz var. İşte Bursaspor performansı, Braga performansı.
Conhecemos você de Braga, de Bursa.
Ben şunu sormak istiyorum. Josue sahada kendisini en iyi hangi bölgede oynarken hissediyor?
Em qual posição você está jogando melhor, sabes? Para você, em qual posição no meio de campo é melhor?
Çünkü hem kanatlar hem 10 numara mevkiinde oynayabiliyor.
Porque você está jogando como extremos, você está jogando como número 10.
Bu soruyu cevaplarsa teşekkür ederim.
Então, qual é a sua melhor posição?
Eu não sei qual é a minha melhor posição. Sei que no meu primeiro ano de Bursa joguei como número 10 e algumas vezes como extremo. Agora em Braga joguei como extremo. Isso bom é poder jogar. Agora onde o treinador vai decidir onde eu vou jogar, mas o importante é que eu jogue e que faça tudo o que o treinador me pede e que possa ajudar o Galatasaray.
Hı hı.
Sizin de söylediğiniz gibi birçok mevkide oynuyorum. Kanatlarda oynuyorum, 10 numara pozisyonda oynuyorum. Bursaspor'da mesela 10 numara pozisyonda oynadım. Braga'da kanatlarda oynadım. O yüzden aslında tam anlamıyla spesifik bir mevki söylemem doğru olmaz. O yüzden her mevkide, bu oynadığım mevkilerde kendimi rahat hissediyorum, iyi hissediyorum. Burada önemli olan oynamak ve bu da hocanın verebileceği bir karar tabii ki. Beni nerede düşünürse, nerede görevlendirirse ben elimden gelenin en iyisini yapmaya hazırım.
Ceyda Dönmez, A-Spor. Buraya gelirken Galatasaray'ı tercih ederken Türkiye'de daha önce oynamış ya da şu an Türkiye'de futbol oynayan isimlerle fikir alışverişinde bulundu mu?
Você já falou alguém sobre Galatasaray antes assinar com Galatasaray?
Aynı zamanda ailesi burada, ailesi İstanbul'da yaşama konusunda neler hissediyor?
Talvez podemos dizer Alex. E que você quer dizer sobre sua família, porque sua família vai começar a morar em Istambul também. Então você falou com alguém sobre Galatasaray?
Com o Alex Telles, foi o primeiro jogador com quem eu falei.
Hı hı.
Não foi o primeiro, foi o segundo, porque o primeiro foi o Bruma.
Hı hı.
Falei com o Bruma e falei depois com o Alex quando ele chegou ao Porto.
Hı hı.
E falei, eles eram as melhores indicações do clube, que era um clube muito bom, que lá, como eu já tinha dito anteriormente, que luta por títulos, e é isso que eu quero para a minha carreira, um clube bom que possa evoluir, possa crescer como jogador e principalmente como pessoa. E certamente vim para o Galatasaray para conquistar títulos. E quanto ao aspecto da minha família, a minha família tem uma importância muito grande para mim, por isso quero agradecer à minha esposa e à minha filha por estarem aqui mais uma vez comigo neste momento importante. E sem dúvida nenhuma que ela, a minha esposa e a minha filha me deram a máxima força para eu poder abraçar este projeto, porque não me via abraçar nenhum projeto sem a minha família, que é uma das coisas mais importantes. E quando uma pessoa, um jogador não está bem pessoalmente, profissionalmente não vai conseguir dar o 100%, e o que podem esperar de mim é que eu vou dar tudo de mim pelo Galatasaray.
Hı hı. Buraya gelmeden önce tabii ki konuştuğum isimler oldu. Aslında Galatasaray tabii ki çok yakından bildiğim bir kulüp. Büyüklüğünü çok yakından biliyorum, hissediyordum zaten. Ama tabii ki ister istemez Bruma. Sonuçta ikimiz de aynı ülkedeniz. O da burada oynadığı için onu bir aradım. Ondan sonra Alex Telles'le Porto'da beraberdik. Onunla da konuştuk. Ve onlar da hep benim düşüncelerimle paralel şeyler söylediler. Kulübün büyüklüğüyle, camianın büyüklüğüyle ilgili paralel şeyler söylediler. O yüzden çok çok zor bir karar da olmadı. Ama sorunuza cevap olarak Bruma'yı ve Alex'i söyleyebiliriz. Diğer taraftan aileme çok teşekkür etmek istiyorum bir kere daha sizin aracılığınızla. Onlar da buradalar, benim yanımdalar. Eşim, kızım, onlara teşekkür ediyorum. Çünkü benim için çok çok önemli. Her insan için ailesi mutlaka önemlidir. Benim için de çok önemli. Bir profesyonel futbolcu için de çok önemlidir. Ailesinin yanında olması, ailesinin devamlı ona destek vermesi.
Eşim de bana her zaman destek verdi. Kızım aynı şekilde, eşim de buraya gelmem konusunda bana destek verdi. Şu anda da beraberiz. Demin de söylediğim gibi inanılmaz mutluyum. Hayalini kurduğum bir camiadayım. Ve buradan herkese söz veriyorum ki Galatasaray için, bu camia için, bu forma için elimden gelenin maksimumunu göstereceğim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Levent Bey'e sorulara geçelim. Levent.
Agora algumas perguntas.
Evren Göz NTV Spor, hayırlı olsun Levent Bey. Josue transferi. Bu yaz sık sık burada görüştük. Daha da görüşeceğiz sanırım. Lassana Diarra transferini soracağım tabii ki. Herkes çok merak ediyor. Bugünü işaret etmiştiniz siz. Bu sabah bir toplantı olacağını söylemiştiniz. Bu konuyu herkes çok merak ediyor. Ne aşamada ve Josue'nin transferinde satın alma opsiyonu var mıdır yok mudur? Bu konuda da bilgi alabilir miyiz?
Henüz bir haber yok. Biz de bekliyoruz sizler gibi. Satın alma opsiyonumuz da yok Josue ile. Çünkü bayağı bir fazla bir ücret istediler. Biz de gerek görmedik. Yani onlar da kaybetmek istemiyorlar Josue'yi. Çok yüksek bir ücret koymak istediler. Biz de koydurtmadık. Yani 5 milyon euro. Evet, uzatıp yolladı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Cumhur Önder Arslan, Cumhuriyet Gazetesi. Dün akşam özellikle Inter'de Frank de Boer'un Caner Erkin'le yaşadığı bazı diyaloglardan sonra Caner'in Galatasaray'la adı anılmaya başladı. Taraftarlar da camiada merak ediyor. Galatasaray'ın Caner Erkin'e bir transfer teklifi ya da kadroda düşünme gibi bir durumu söz konusu mu? Teşekkür ederim.
Şu anda öyle bir şey yok.
Savaş Çorlu Fotomaç. Sayın Hatipoğlu, şimdi biz hep gelecekleri soruyoruz ama henüz takımdan gönderilemeyen 3 tane futbolcu var.
Evet.
Zorlamaya devam ediyorlar mı? Bunlarla ilgili son durum nedir?
Artık zorlamıyorlar yani. Çünkü nereden bir teklif gelirse hayır diyorlar. Olcan'ı burada ayrı tutuyorum. Onda bir gayret görüyorum son zamanlarda. Ama son olarak Umut'a İsviçre'den teklif geldi. Onu da kabul etmedi. Evet.
Evet abi. Serhat Doğan Haber Ajansı.
Evet.
Abi dün ilk maça başladı Galatasaray ve çok zorlu bir maç geçti ve sonunda da 3 puan aldı.
Evet.
Takımın ilk maçını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ligi göğüsleyecek bir takım oluşma aşaması ne zaman tam netlik kazanacak?
Şimdi arkadaşlar geçen seneye baktığımız zaman Galatasaray'ın koşu mesafeleri 101-102 o civarda oluyordu. Yani yine dün en kötü oynadığımız maçta 109 kilometre koşmuşuz.
Yani bu arada Karabük enteresan bir koşu mesafesi kaydetmiş. 118. Yani herhalde ülkemizdeki bugüne kadar en fazla yapılan koşu mesafelerinden biri. Tabii çok koştular, çok bozdular bizim takımımızı. Oyun da kuramadık. Yani şu anda kondisyon olarak çok büyük problemimiz yok gibi görünüyor. Yani 109 kilometre koşmuşuz.
Fisicamente parece que não
Yani eğer doğruysa bu koşu mesafeleri.
temos um problema, parece que não
Ama tabii ki takım olmakta bazı problemlerimiz var.
fisicamente.
Onun içinde zamana ihtiyacımız olabilir.
Para ser equipe, precisa
Ama belli ki bir sıkıntılar var.
tempo.
Yani bunu bugün de konuştuk. Yarın da konuşacağız. Öbür gün de konuşacağız. Yani bu sıkıntıları yok edene kadar bu problemlerin kaynağını araştıracağız.
Temos problemas, Vamos analisar bem qual é o problema e começamos
Evet, Nevzat Dündar, Milliyet Gazetesi. Sayın Nazifoğlu, iki sorum var. Birincisi golcü transferi olacak mı? İkinci sorum ise bu transferde de siz etkin bir rol oynamıştınız.
se não outro atacante.
Tolga Ciğerci ve Eren Derdiyok. İkisinin performansıyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Teşekkürler.
O que você pensa sobre Tolga também?
Şimdi ikinciden başlayayım. Biz tabii geldiğimizde nerelerde problemlerimiz olduğunu tespit ettik. Ve oraya doğru isimleri transfer etmeye çalıştık.
Qual é o nosso
Gördüğüm kadarıyla yani bu yalnız benim bir başarım olarak görmeyelim lütfen.
Com certeza não é só o meu sucesso, é sucesso do staff, sucesso do diretor, não é ajudante.
Bütün hem squad hem teknik ekip hem de bizim yönetim kurulunun bir başarısıdır eğer bir başarı varsa. Onlar da onlardan bekleneni yaptılar gibi görünüyor ilk maçta. Ama tabii önümüze bakacağız yani.
Parece que
Bir maçlık bir performanstan bir karar veremeyiz.
mas com certeza um
Bu demek değildir ki diğer yaptığımız transferlerde problem var. Onlarda da hiçbir problem yok.
outras
Şu anda Serdar da
nada.
çok iyi durumda. Kavan'da da işte son yaptığımız hazırlık maçında bir sakatlık geçirdi.
Cavani fez
O da bir hafta sonra yeniden toplu çalışmalara başlayacak.
mas uma semana ele vai começar
Birinci soruyu unuttum bu arada.
Golcü transfer olacak mı? Kamerunlu Lorient forması giyen bir oyuncu ismi geçiyor. Bu oyuncuyla ilginiz var mı?
sobre
Yani o oyuncuyla bir ilgimiz yok şu anda.
atacante, este atacante que é
Golcü transferi şimdi Podolski'nin sakat olmasından dolayı dün zaman zaman forveti ikilememiz gerekti.
está machucado.
Fakat ikileyemedik.
Só em Eren.
Tek Eren'le devam etmek zorunda kaldık.
Ontem queríamos jogar com algumas vezes, mas não tivemos outro atacante.
Yani şimdi tabii ki bir yerde bütçe problemimiz var.
Temos finança também, mas temos problemas de atacante também.
Ama bir yerde santrafor problemimiz de var. İşte bunu bir şekilde nasıl hallederiz?
E vamos ver como solucionar isso.
Yarın öbür gün Sayın Başkanlığında bir toplantı yapacağız.
Amanhã
Orada bir daha gündeme gelecek bu konu.
reunião com o presidente da Falando sobre este assunto.
Beyaz TV Sezgin Gelmez. Gördüğümüz şu, futbolcu kadar mali kriterlerde en az ön plana çıkıyor sizin için. 3-5 sene önce bu görevde olmayı ister miydiniz? Buna hayıflanıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi 3-5 sene önce bayağı bir para harcandı.
Queria trabalhar em Galatasaray antes, 3 anos, 4 anos.
Bayağı da bir para girdi kulübe. Öyle zamanlarda bizim gibi emekçiler burada yer bulamazlar.
Gastamos muito.
Ancak zor günlerde biz gelebiliriz böyle görevlere.
Momentos difíceis eu não posso trabalhar.
Onun için hiç bunu konuşmaya gerek yok.
Em dias difíceis.
Evet.
Neste momento, faz 3, 4 anos, gastaram muito dinheiro de Galatasaray.
Serkan Saydam, TRT Spor. Golcü transferi dediniz. Bu durumda kadroda derinlik yaratacak bir isim mi beklemeliyiz? Yıldız bir oyuncudan ziyade direkt Podolski, Eren Derdiyok'u kesip de 11'de oynayacak bir oyuncudan ziyade derinlik yaratacak bir oyuncu mu beklemeliyiz?
Atacante. Então, trazemos um striker ou, por exemplo, trazemos um jogador que pode
Şimdi benim golcü transferine karşı çıkma nedenim zaten hep bu oldu. Yani eğer bir oyuncu alıp da bu iki kişiyi zorlamayacaksa, yani benim görüşüm, yani orada bir dediğin gibi kadro derinliği yapıp alternatif sağlamıyorsa almanın bir anlamı yok.
Se trazemos um jogador, se ele não reforça estas duas posições então
Yani şimdi oraya üçüncü
trazemos um jogador que pode reforçar, pode jogar também.
santrofor, yani bence Eren Derdiyok ve Podolski ayarında bir santrofor almamız lazım.
Precisamos trazer um Eren com no
Yani alacaksak böyle bir santrofor almamız lazım. Yani orada bir kenarda dursun, orada işte zaman zaman bir sakatlık olursa Eren'le girer diye bir oyuncu alırsak onun ne kadar katkısı olacağı düşündürücüdür tabii ki Galatasaray'a.
que senta sempre banco assim. Precisamos trazer um jogador como atacante.
Yani ben her zaman söylediğim gibi o tür bir transfere karşıyım. Paramız varsa iyi bir santrofor alalım.
Você tem você tem um jogador
Yoksa da yani katkı vermeyecek bir santrofor almaya karşıyım.
o atacante não interessante.
Şahsi görüşümü söylüyorum tabii. Sonuçta bu yönetim kurulunda konuşulacak. Hocanın istekleri tartışılacak. Öyle karar verilecek.
Mister é
Nevzat, doymadın bugün.
Son kısa bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Özellikle Süper Kupa finalinde ve ilk maçtaki performansı nedeniyle Selçuk çok eleştiriliyor. Ayrıca yine Sneijder'in performansı. Bu konuda takımdan sorumlu yönetici olarak kendiniyle görüşecek misiniz?
Selçuk está criticado caso no jogo, é caso de jogo Supercopa.
Bir takım önlemler almayı düşünüyor musunuz?
Şimdi ben o arkadaşlarla her gün görüşüyorum. O görüşmede bir problem yok.
Está
Ama Beşiktaş maçındaki Selçuk'un performansına katılmıyorum. Selçuk sahanın en fazla iki takımında da en fazla koşan oyuncusuydu.
Eu não tenho acordo com
12,5 kilometre koştu.
Ele trabalhou bastante, bastante.
Yani Beşiktaş'ta da o koşuyu yapan bir futbolcu yoktu.
Não ele trabalhou muito.
Dün bütün takım kötüydü.
Também
Selçuk da kötüydü.
Şimdi tabii Sneijder kreatif bir oyuncu. Tabii ki rakipler Sneijder'e karşı önlem alıyorlar. Yani iki kişi, üç kişi basıyorlar. Yani bizim orada Sneijder'in performanssızlığından çok yani onun eksilttiği adamlar, yani 2-3 kişi ondan uğraşırken diğer boşluklarda daha yaratıcı hareketler yapmamız lazım. Bence buradaki problemimiz Sneijder değil, Sneijder olmayınca yaratıcı hareket yapamamamızdı.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İmza töreni sona ermiştir.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler.